Günaydın. Bayağı güneş var. Bugün hava 21 derece olacakmış. Ben çocukları okula bıraktım. Şimdi Didem'i almaya gidiyorum. Sanırım birlikte Batavya'ya gideceğiz. Öyle bir planımız var. Çocuklara bir şeyler almamız lazım. Çünkü çocuklar okulda fotoğraf çekilecekler. Abi kardeş fotoğraf günü var. Biz de yazdırdık çocukları. Hani dedim şöyle güzel takımlar falan alın da uyumlu giysinler. Güzel fotoğraflar çıksın ortaya. Şimdi Didem'e doğru gidiyorum. Batavya'ya geldik.
Evet.
Didem'le birlikte biraz dolaşacağız. Arabayı park ettim. Oraya Tesla'ya özel doldurma yeri koymuşlar. Bedava. Hiç sevmeyiz bedava. <laughs> Oraya taktım. Şimdi yeni açıldı zaten. Az önce açıldı. Bomboş, güzel güzel gezeriz. Her yer düzenli. Kimse de yok.
Ya en güzeli o bence.
<laughs> Lekker. Evet, montumu değiştirdim çünkü burası deniz kenarı, hep soğuk yani. Öyle bakalım, ganimetleri gösterir size neler alacağız.
You cannot see.
Altı boyalı değil.
Orası mat duruyor, dur.
Ama altı yıkanmış hali yani. Eski hali çok kötüydü.
Ya biliyorum.
Böyleydi yani.
Çok güzel oldu çatı ya.
Sarı
O altı da boyayacak mıyız?
Evet.
herhalde yani.
Yani. O zaman gerçekten güzel olur.
Ya mooi. Zo, die dat het wel sanki dat het wel varmış da orada öyleymiş de kompleet duruyor ya.
Çok az. He, hep varmış gibi değil mi?
Yan bahçe açık mı?
Şöyle yavaş yavaş açık da.
Girelim mi?
Sen bir bak abi oraya önce.
Ben adamı bilmem.
Bahçeye bir girelim. Çalışıyor şimdi, şey yapmam da taşı falan görsün diyeceğim.
Öyle takılmayın bak, burada tahta var.
Tamam.
Üstünden atla.
Havada ne güzel he.
Aynen.
Bir desturiste bir taşa baksın sadece. Çiçeklerimiz açmış.
Bayanlar.
<laughs>
Bir de orada manolya ağacı var, biliyor musun? Ben manolya olduğunu bilmiyordum.
Bak.
Onu sen şey yaptın.
Böyle çektim. Evet, Levent bunu zımparaladı.
Ama plamürün rengi beyazmış.
Aha.
E ne olacak?
Ya öyle durduğuna bakma. Yani böyle küçük küçük yerler yapıyor. Şimdi vernik sarı ya.
Ha.
Hı hı.
Vernikle kapatacağım onu.
Evet.
Okey.
Vernik o rengi alacak ki zaten. Maar dit moet je wel schuren nog, hè?
Bunu
Tabii tabii. Bak bu schuur yapınca bu kadar kalıyor.
Ya, aynen.
ha, öyle olur.
Ve onun üzerine vernik olduğundan sonra zaten sarartacak ki onu.
Evet.
Sarartacak.
Ya.
Ama bak nasıl çıktı ortaya.
Çok güzel olmuş.
Mooi hoor.
Bunu şey yapmış.
Böyleydi ha. Altı gibiydi
Ja, weet ik.
Ne deniyor?
şöyle.
Klopt.
Zımparalamış Levent de vernikleyeceğiz.
Maar ga je dat ook doen of niet?
Ya.
De onderkant. Güzel.
Bu arada evin taşlarını göstereyim.
Bak buradan daha iyi görünüyor. Gel.
Baya bu kat tamamen bitti.
Boyadığım yeri. Buraya kadar boyadım.
Yerler.
Böyle.
Buraya kapı gelecek.
Önce bas yapıyorum.
Orayı da bası yapmadım ben.
Böyle. Şimdi boya yapacaklar buraya. Mutfağa takacaklar. Böyle. Bitmek üzere.
Yapınca böyle bir renk aldı. Sonra mecbur boyadım.
Didem, bu bahçe var ya.
Bası yaptım bak. Bu siyah ak.
Akşam olana kadar böyle güneş.
Ya sen full güneş görüyorsun.
Evet, sabah güneş doğuyor. Güneş sürekli vuruyor.
Ya. Ya öyle kalmış güzel olmuş.
Hey, burada da laleler açmış.
Sen bakmadığın halde böyle açmış he.
Aa, ne güzel olmuş. Baksana ne güzel renkleri.
Adam bunu kimse hazırlamış.
Aa, şu da bir şeydi. Dur, bu mavi çiçekler neydi? Ben bunları şeyde gördüm. Keukenhof var ya, orada gördüm.
Ay, doğru Levent abi.
Burada Batavia fiyaskoydu. Pek bir şey bulamadık.
Evet. <clears throat>
İndirim falan bitmiş ama Didem bir çocuğa ayakkabı aldı. Bir iki bir şey aldı. Ben bir şey bulamadım yani. Ben geçen indirimde gittiğimde almıştım. Ama sezon girdiği için yazlıklar çıkmış. Her şey çok pahalı. Saçma sapan bir fiyattaydı yani. Öyle birkaç bir şey aldık, bizim eve uğradık.
Bunlara da
Şey yapmayı düşünüyorum Didem. Işıklandırmayı böyle altında oturmak için.
Evet. Aynen.
Bu palmiyenin de bakımı yapılacak.
Ya o evet.
Bakımsız kalmış. Bak burada da bir çiçek açmış. Ne olduğunu bilmediğim. Ya ben bu çiçeklerden hiç anlamıyorum ama öğrenmek istiyorum.
Sizce bir sürü çiçek açmış. Sümbül. Sümbül o.
Sümbül mü?
Evet. Bahçe sümbülü.
Sümbül, okey. Mor olan sümbül. Levent. Bu mor olan sümbülmüş. Didem baktı şeyden.
Neymiş?
Sümbül.
Sümbül değil mi?
Ha, şu mor olan var ya. Didem baktı ona şeyden, internetten. Şu.
Şu evin içinden çıkmış bakalım.
Arabamın arkası mahvolmuş durumda. Sabah şu montu giymiştim ama üşüdüm. Türk marketine uğradım. Didem'i bıraktım. Güllaç aldım. Çocuklar simit istemişti benden. Simit aldım. Salam. Çağla buldum. Çağla aldım. İftardan sonra yiyeceğim. Salatalık, halley, çikolata falan filan. O kadarcık şey aldım. Şimdi Primark'a gideceğim. Bir eşofman altı gibi bir şey alayım evde giymek için. Bir de böyle yakalı bir şey bakacağım. Poyraz'a fotoğraf çekimi için. Öyle. Ondan sonra yavaş yavaş çocukları alıp eve geçerim zaten. Alışverişleri arkaya koymuştum. Ondan sonra bir Primark yaptım. Birkaç bir şey aldım. Onları göstereyim size evde. Yine hava sıcak oldu. Yanıyor bu sefer de. Montu çıkardım. Ev uzak <laughs> olduğu için tedbirliyim. Niye çalıştı? Yine ceketimi giydim. Şimdi çocukları almaya gidiyorum. Sonra da eve geçeceğim. Çok sıcak olmaya başladı. Poyraz'ı aldım şimdi. Efe de gelir. Simit almıştım onları Türk marketinden. Çok sever Poyraz simit. Simit yiyorlar. Yavaş yavaş eve doğru hareket edeceğiz. Eve geldik. Annem hıngel yapıyor. Bu akşam iftardan sonra ziyafet var. Böyle bir sürü yapmış.
Anne bak.
<laughs> Daha da var ha. Anne ne çok yapmışsın.
Bunu da şey yapıyorum.
Anne bak
Kol
Börek mi yapacağız?
açıldı.
böreği yapıyorum.
Kol böreği yapacağız.
Anne bak açıldı.
Tamam hadi. <laughs> Evet. Vallahi bir tepsi burada var. Börek yapıyor.
Bir de orada var.
Bir de orada var. Bir sürü.
Burada da bir tepsi var. Allah, ziyafet var. Ben de güllaç almıştım. Güllaç yaparım tatlı. Şimdi aldıklarımı şöyle çıkartayım. Tişört aldım Efe'ye 2 tane influencer. <laughs> Bir tane böyle yeşil, bir tane de şöyle. Çok ucuzdu bunlar, o yüzden aldım koyayım dedim. 1.90 yaza giyer. Sonra Efe'ye atlet aldım. Atletleri küçülmüş şöyle. Çorap aldım. Birlikte giyiyoruz. 2 euroydu çoraplar. Fotoğraf çekecek biliyorsunuz. Efe'nin bir gömleği var. Buldum yani şeylerden de. Poyraz'a da şöyle polo yaka bir şey aldım. Hani onun rengine uygun diye. Şöyle açık renk olsun dedim birazcık. İnşallah uyar yani, bakacağım şimdi. Yaz geliyor. Yine çorap aldım. İndirimdeydi, 2 euro. Poyraz'a kot pantolon aldım. Umarım olur. 7-8 yaş aldım. Poyraz'ın boyu uzun birazcık. Bir tane de Efe'ye aldım. Şöyle bir kot pantolon. Hiç kot pantolon giymiyorlar ama fotoğrafta giydireceğim yani. Artık güzel duruyor. Bir de şöyle bir şey aldım. Bu ne diyeceksiniz? Bu aslında origami kağıtları. Ama ben bir hobiye başlayacağım yeni eve taşındığımda. O yüzden böyle desenli kağıtlar, stickerlar vesaire almaya başladım. Biriktiriyorum. Çok güzel şeyler var aklımda yani. Yeni bir hobi edindim kendimce. Böyle bu da 2 euroydu sanırım. Evet. Bu kadar aldıklarım. Bir de bu çocuk reyonundan değil, 10 euroya düşmüştü. Çok hoşuma gitti. Bu New Yorker'dan, normal erkek reyonundan XS bir pantolon. Bakacağım Efe'ye olursa eğer başka da alacağım ama kumaşı falan o kadar güzeldi ki mankenin üzerinde duruşu. Bir de böyle kargo pantolonları çok severim ben. Normalde de 30 euroymuş. Sonra 15 euroya düşmüş. Sonra da 10 euroya düşmüş. Bir deneteceğim Efe'ye. Eğer olursa süper yani. Herhalde XS'e geçtik. Öyle düşünüyorum. Şimdi Tarçın Bey'i çıkardım birazcık. Annem engelleri falan haşlıyor. Valla bugün yemek derdim yok çok, çok şükür. O kadar zor oluyor ki sabah erken kalkınca böyle eve geliyorsun. Çocuklar falan banyo yapıyorlar. Ondan sonra ne pişireyim ne yapayım falan filan düşünürken iftar geliyor zaten ama bugün çok şükür annem sağ olsun yapmış yani. Ziyafet var iftara. Bitti mi oğlum? Gidelim mi? Bu arada biz kayınvalidemin evindeki eşyaların bir kısmını yeni eve götürdük. Çünkü önümüzdeki hafta buradaki asansör bakıma girecekmiş. Asansör olmadığı için de onları taşımamız zor olacak. Dedim şimdiden bir kısmını götürelim. En azından yukarıdaki şeyleri. Bokstakiler daha duruyor. Onları da yavaş yavaş Levent götürecek. Yaklaşık bir 20 koli falan gitti yani oraya. Gece onlarla uğraştık çocuklar yattıktan sonra. Bayağı böyle arabanın arkasını doldurduk. O bugün götürdü onları. Bu akşam bir 20 koli daha alır herhalde. Öyle öyle yavaş yavaş taşıyacağız artık.
Mahalleli karısını döven adamı linç etmek istedi. Kadın kocasını korumak için kucağındaki çocuğuyla.
Günaydın mı diyeyim, tünaydın mı diyeyim. Saat 12'ye geliyor. Ben sabah çocukları falan bıraktım. Gece burada patlama oldu. Görmüşsünüzdür. Azıcık şöyle çekmeye çalıştım. Ne patladı bilmiyorum. Sabah haberlerinde biraz araştırdım falan ama çok da onlar da biliyor değiller bence. Evin kapısı bacası havaya uçmuş. Ama neden bilmiyorlar. Gece gece ambulanslar, itfaiye, 5-6 tane polis arabası, olay yeri inceleme, böyle dedektifler falan, bayağı terörle mücadele falan da geldi. Bayağı olaylı bir geceydi. Az önce kapattılar yani. Bütün gece orada inceleme yaptılar. Orada yaşlı bir teyze yaşıyor alt katta. Onu çıkardılar falan filan. O kadar gürültülü bir patlama oldu ki biz de uyandık, yatağımızdan kalktık. Levent de camdan izledik <laughs> sabaha kadar. Ondan sonra zaten sabah oldu, ben çocukları getirdim okula. Eve gelince de biraz uyumak zorunda kaldım çünkü gece uyumadım. Neyse, ayakta olunca sahurumu falan da güzel yaptım. Şimdi çocukları almaya gidiyorum. Onların bir iki bir isteği var. Efe bu ara Lego'ya sardı. Geçen gün yapıyordu ya, çok hoşuna gitti. Lego alacağım ona. Evde oyalansın diye. Bir de dün alışveriş yapmıştım çocuklara. Çorap marap. Levent dedi bana almadım mı? <laughs> Ona da bir şeyler alayım. Ondan sonra eve geleceğiz. Bugün erken çıkıyor çocuklar. Kruidvat'a geldik. Lego seçecekler şimdi.
Yok, Craft'ta sadece bir tane bu Lego var ama.
Aha, başka bakarız ya.
Başka yok.
Bak Spider-Man gibi bir şey var.
Aynen, evet.
Şu robot var. Baktın mı? Başka bakalım gel. Çocuklar böyle oyuncak Lego falan aldılar. Şimdi de McDonald's'a geldik. Bir şeyler alacağız. Eve götürecekler. Evde yiyecekler çünkü ben oturamıyorum. Midem bulanıyor kokudan. Ne annem?
Ben çok yoruldum.
Yoruldun. Tamam, gidiyoruz. Arabada yakında zaten. Siparişimiz gelsin.
Evet, Ali kardeşim de geldi. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi elektrik işi mi yapıyoruz abi?
Evet, elektrik yapacağız abi. Buralara <clears throat> lamba takacağız.
Dış aydınlatma.
Evet, dış aydınlatma yapacağız.
Var mı lambamız abi?
Var abi. Hepsini aldık.
Oo, lambaları da getirmiş. 10 numara.
Lambalarımız burada. Bunları dışarıda kullanacağız.
Oraya çift takacağız herhalde, değil mi?
Evet, ön taraf çiftli olacak, alttan üstte. Bunları telefonla açıp kapatacağız.
Yani akıllı sistem.
Evet, akıllı sistem yapacağız abi. <clears throat> Teklileri de arka bahçe tarafında kullanacağız.
Çok iyi abi. Bizim bütün elektrik işlerimizi Ali kardeşim yaptı.
Sağ olsun. LED falan almış.
Evet.
10 numara 5 yıldız. Şimdi yukarıyı spot deliklerini kapatmıştın.
Yukarının spotları halledeceğiz.
Şimdi onları açacağım.
Onları açacağız abi.
Tamam.
Normal prizlerimizin yerlerini ayarlayacağız tekrar. Eksikleri halledeceğiz.
Selam. Bu altlara da mı spot takmayı düşünüyorsun Ali?
Evet abi, buralara da komple spot yapacağız.
Oo.
Buralar arka aydınlatma.
Efsane.
Şurada bir tane lambamız olacak ortada. Aşağıya doğru aydınlatan.
Burayı tek mi tutalım Ali?
Ya da iki
Çift yapsak daha belki daha iyi olur.
bir buraya bir oraya. Var zaten lambamız yeterince.
Aynen.
Şu iki kenara yapacağız abi.
Evet.
Kolon kirişlerin olduğu yer, köşeleri. Buraya alttan üstten aydınlatma vereceğiz.
He, şey dekor olsun diye.
Evet. Buraya bir tane oraya, bir tane oraya, iki tane.
Anladım. Şuraya spot aldırdın herhalde değil mi sen bana? Burada iki tane spotumuz olacak. O da akıllı sistemle sadece açılıp kapanacak.
Evet. Aynen. Aynen öyle abi.
O da burayı aydınlatsın hani akşam oturabilirim diye.
Buraya aydınlatmak için. Evet, doğrudur abi. Bu alt tarafa, şu şeyin altına da aydınlatma yapacağız. Buralar.
Onlar da mı akıllı sistem?
Evet, onlar da akıllı sistem abi. Bunları da telefonla açıp kapatacağız.
Akşam olduğu zaman kendi yanacak. Renk değişimi mümkün.
İstediğin şekilde ayarlı olur.
Kırmızı beyaz bile yapabiliyoruz.
Her türlü. Maç olduğu zamanlar açarsın renk.
Bravo.
İşte içerinin spotlarını ayarlayacağız abi. Prizlerini ayarlayacağız bugün. Yani bugün bütün gün buradayız.
Abi bu Kof'un Türkçesini bulamadık ya. Şey mi oluyor bu? Kasa mı? Bak çizmiş buraya.
Karton Pierre mi oluyor abi? Bilmiyorum ki. Tamam.
Buraya kasa gelecek, içine Kof.
Ayhan abi bilmiyorum Türkçesini.
Bir tek burayı şimdi tereddüt ediyorum ben. Hani buraya duvar lambası mevzusu çok çöp çıkaracak bize değil mi?
Abi bakalım, burada prizimiz var. O prizin olduğu yerden bir deneyeceğim ben. Yani onun üst tarafına atmaya çalışacağım. Onları da
Olmadı şey serelim altına.
tam buraya bir kapatalım. Çünkü hep toz girecek içine. Ben oraları delik yapacağım.
Peki onun şeyini nasıl bağlayacağız? Ben bilmediğim için soruyorum.
Anahtarını mı? Oraya bağlayacağız.
Buraya gelebiliyor mu onun anahtarı?
Tabii onu oraya alacağız.
Nasıl alacağız?
Kablo çekeceğiz abi oradan oraya.
Yapma ya.
Evet. Yeni kablo çekeceğiz. Buraya da çizmiş. Güzel. Buraya da indiriyoruz aşağı. Buraya.
Aynen. İki tane kofla bitecek. İçine kaç spot geleceğine sen karar vereceksin abi.
Onu ayarlarız kendimiz. Kaç tane istiyorsak.
Onu daha henüz şey yapamadım yani ben.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane atalım şöyle. 4, 4.
Olur.
Karşıya hiç dokunmayalım. Duvara.
Orada bir işimiz yok yani.
Hiçbir olayımız yok.
Orada
Gerek de yok.
bu prizleri yükselteceğiz. Yerde çok alçak duruyor.
Bir tek bu var abi. Alçak kalan. Ha, bir de şu var.
Standart 30 santime yükselttim abi hepsini. Hepsini bir ölçüsünü alıp tekrardan çekeceğiz.
Tamam. Herhalde mutfağa güçlendirilmiş elektrik mi çekilecek?
Mutfağı önce sökmemiz gerekiyor abi. Mutfağı komple çıkması gerekiyor.
Yapmak için.
Ben bakmam gerekiyor.
Aynen. Burada da şöyle bir şey söz konusu.
Elektrik hatlarına.
Bunun hattı değişik.
Evet. <clears throat>
Bu buradan yanıyor.
Hı-hı.
Şuradaki şeyler.
Evet. İki taraftan yapıp söndüreceğiz. Buradakini sadece oradan yapıp söndüreceğiz.
İkisi de kolf olacak şimdi. Öyle karar verdik.
Tamam. Benim için sıkıntı yok.
Tek yani
Spot olacak yani.
bunu indirecek şurada bir yerde.
Hı-hı.
Böyle kapalı gelecek komple.
Ha, komple buraya bitene kadar.
Aha. Ama grup ikiye bölünecek içindeki.
Anladım. Sıkıntı yok. Süper.
Yani şu anki gibi kalabilir.
Komple mi indireceğiz yoksa aylantın bittiği yerde bitiriyor muyuz?
Yok. Biraz daha gelecek herhalde.
Gelecek mi?
Gelecek çünkü şunu içine alacağız.
Ha, böyle ince uzun atacağız. Hı-hı.
Tamam mı? O da elektrik tesisatını kolaylığı aç.
Peki yapmışken niye komple yapmıyor?
Bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Hani dedik ki şuradan dönelim.
Orada.
Şunu içine alalım.
Hı-hı. Onu
Yine şu andaki oradaki yönetim aynı kalsın dedik.
tamam.
Oradan basınca bu taraf yansın.
Tamam. Bunu istersen buraya alabilirim.
Mutfağınkini de böyle basit bir yere alalım dedik.
Tamam, burası Eiland devam ediyor ya burası.
Ha.
Buraya atabiliriz Eiland'ın olduğu yere. Mutfağın lambasını.
Burayı değil mi? Ha.
Yine aynı orayla yapıp söndürebilirim.
Aynen. Öyle yapalım dedik.
Tamam. Tamam abi, nasıl istiyorsanız. Bizim için sıkıntı yok.
Hem biraz pratik olsun hem de <laughs> eyvallah abi.
Siz isteyin, biz yapalım.
Yok zaten şu ana kadar hep öyle gitti. Sağ ol valla.
Sıkıntı yok.
Mucize yaratıyorsun. Ne desek oluyor.
Elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız abi.
Sağ ol abi. İşte bu ada başına priz bize şart.
Oraya prizler gelecek abi. Karşıya prizler gelecek.
Karşıda zaten aynen.
Ama önce benim bu mutfağı sökmeniz gerekiyor. Tekallar sökmeniz gerekiyor. Ondan sonra mutfağa gireceğim.
Mutfağın şeyi de var. Çizilimi de var yeni mutfağın.
Süper.
Ona göre bakarsın.
Bana sadece işte bu çıktıktan sonra 2 saat bir zaman lazım.
Yer bayağı yükselmiş ama değil mi?
Çok yükselmiş abi, baktık biraz önce de şöyle. Şu falan.
Burada yükseldi çok.
Evet.
Niye biliyor musun? Burada duvar vardı ya.
Hı-hı.
Burası düşükmüş.
Okey. Aşağıda olduğu için.
Yani şurası o kadar değil.
Orayla orayı eşitlemek için mecbur oraya kaldıracak.
Mecbur yükselerek gitti.
Yani.
Orada böyle bir şey yaptı yani. Ama normali evin içinde şu kadar ya. Fermaselle beraber şöyle bir şey oldu.
Burada nereden baksam bir toplam 10-12 santim Olur var.
Var.
Komple.
Tabii.
Eskileri de saydığımızda.
Oo vardır. Şu kadar vardır bak.
Aynen.
Şu kadar olmuştu. Zaten biz koyarken şunu buldum ben. Şu kadarı vardı yani. 2-3 kat.
İşte yani şu an 10 santim kesin olmuştur.
Dün şey geldi, internete bağlayan çocuk, o da Türk. Abi diyor, millet hep yere şimdi diyor izolasyon yaptırmaya çalışıyor. Çok iyi yapmışsın diyor, sökmemekle.
Tabii ki canım, yer izolasyon çok önemli. Bir de flor falan kullanıyorsam yerlerin ısıtmadan çok önemli. <clears throat>
Buraya da kof olacak değil mi?
Ha, buraya da kof gelecek. Buraya da artık spot atacağız.
Girişi zaten yapmış.
Oraya şimdi ayarlarım.
Şuraya da herhalde küçük bir kof gelecek.
Tamam. Burayı da hallederiz. Buraya da spot geliyor.
Ondan sonra
Burayı ellemiyoruz galiba.
buraya da kof.
Tamam. Buraya da yapalım.
Küçük bir şey de buraya yapsın. Spotları kullanalım en azından.
Tamam. Tamam abi.
50 spotumuz var abi. Ona göre verelim.
50 tane yeter bilmiyorum abi. Belki yetmeyebilir. Ekstra sipariş ederiz. <laughs> Çünkü dışarıda kullanacağız, banyoda kullanacağız.
Vallahi bilmiyorum. Yok dışarıda şu altta var.
Yukarı kat burada. Dışarıda evet.
Öne yapmayacaksın değil mi? Ön bahçe tarafına kov.
Hayır.
Yok. Duvara oraya da.
Duvara.
Tamam daha ne olsun. 3 tane oraya.
Aynen.
47 tane daha kalıyor. Şimdilik bu kadar. Elektrikle alakalı bir olayınız olursa PowerElektra
Her zaman.
hizmetinizde.
Efe Lego'ya sardı bu ara. Bunu almış. Bu ne? Neyin markası bunun? Supra'ymış. Toyota Supra. Bunu yapıyor şimdi. Ben de önce bir tarçın çıkartacağım. Televizyon sesi çok açık. Dün koliler gitti. Bunlar kolilerden çocuklara biraz kıyafet çıkardım. Onları toplayacağım ama dediğim gibi önce tarçını çıkartayım. Bakın burada koliler falan her şey gitti. Odadakiler de boşaldı. Bu arada biz acayip kazıklanıyormuşuz marketlerden. Pazara gittim ben ve bu kadar şey 10 euro. Yani bu normalde çileği 10 euroya falan <laughs> alırım ben marketten. Böyle iki paket muz aldım. Hem de çok taze. Bakar mısınız? Çilek aldım. Üzüm aldım şöyle. İki tane. Ispanak aldım. Bununla börek yapacağım galiba. Elma ve soğan aldım. Böyle hepsi de tazecik tazecik. Çok güzel elmalar, küçücük, tam Poyraz'a göre. Hepsine 10 euro verdim. Yani bir daha marketten meyve sebze almayacağım. Oraya gideceğim. Bu arada bir sürü biberim var. Bir sürü bir sürü. Bunlar artık bozulmaya yüz tuttular. Ben bunları fırına atacağım ve üzerine sarımsaklı yoğurt yapacağım. Bir de biraz et çıkardım. Bir pilav yapıyorum ben böyle havuçlu, soğanlı, etli. Onu yapacağım. Mis gibi hem içinde et var hem sebze var. Hem de basit. Bir de bunları yaparım dediğim gibi. Ama önce tarçın halledelim. Geldiğimden beri o kadar çok iş yaptım ki. Aldıklarımı yerleştirdim, evi sildim, süpürdüm. Şimdi tarçını çıkardım, daha hiç oturmadım. Normal zamanda problem değil ama Ramazan'da benim enerjim çok düşük oluyor. Zaten çok az yemek yiyorum. Onu da yemeyince problem yani.
Şimdi dediğim gibi gideceğim eve, yemeği falan hazırlayayım. Kayınvalidem dün hünger yapmıştı ya, ondan biraz var. Biraz da mantar çorbam var. Bir şeyler işte ekleriz, öyle yeriz. Kimisi onu yiyor, kimisi onu yemiyor, kimisi bunu yiyor. Böyle. Yani biliyorum biraz erken olacak ama videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten hiç enerjim kalmadı. Şu yemeği de yapıp biraz uzanmak istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.